Gençler. Videoya başladım mı lan? Heh. Hepinize selam gençler. Bugün mega kutu açacağım. Çok heyecanlıyım. Evet. Gençler, en son bunu aldım biliyor musunuz? Bunu altı yedi seviye yaptım. Gittim dükkandan aldım bunu, özel şeyini. Gümüş mermisini işte. Yani aksesuarını aldım. Açıyorum. Mega kutuyu. Şu on koku çok güzel ya. Ama yürümesini hiç sevmiyorum bakın. İlkin böyle yürümesini bir şey yapayım. Gıcık gıcık yürüyor yani. Yani ben kötüse karakter çok güzel ama koşması çok kötü. Hiç sevmedim ben. Bakın çok hızlı öldürebiliyoruz ha bunu. Bakın gelin bununla istediğiniz karakterlere girin. Ay, Crow'la girin. Crow'la deneme mantığına girin, bakın ne kadar hızlı öldürürsünüz. Öldü. Bakın gelin buraya. Kasın. Tamam. Kasabileceğiniz kadar vurun, tamam mı? Gelin tam ortasına gelin. Basın. Son. Ölene kadar basın. Çok hızlı ölüyor zaten. beş bine geldi. Öldü. Aynen ölüyor. iki bin. yedi bin. Tamam öldü. Şunu da atayım sonra. Bakın. Gel bakayım sen. Bam. Tamam çık. Açıyorum. Mega'yı. Ne geliyor? İki tane mega kutu gelmiş. Oha bu. Açtım. Bir. Bir dakika, üç kere zıplasın. Bir. Anladınız. Kaç? İki. Üç. Kaç? Beş ya. Oğlum ya bir şey gelmedi lan. Bunu da açıyorum. Bir dakika. Bir. İki. Üç. Kaç kaç? Bunu. Lan beş ya. Bundan da beş ya. Hadi bunu da açacağım be. Üç. Lan bir şey gelmedi ya. Hiçbir şey gelmedi oğlum. Böyle bana sal. Oğlum Supercell malsın sen ya.
Supercell ya. iki yüz elli kaldı ya. iki bin elli. Aynen. Oğlum ya. Yarım mod Supercell. Oğlum ya. Aa, mol lan. Nasıl oluyor? Bir dakika. Bir dakika. Geldim. Vay delikanlı gönlüm vay. Kurşunu oyna yedin. Bu kulübe gelsinize lan. Az önce bir duy. Bu ne lan, bir dakika dur.